ishq ka rang safed.
Bu yolda yürürken tüm sorunları çözüyorum. Bu yolda yürürken tüm sorunları çözüyorum. Bu yolda yürürken tüm sorunları çözüyorum. Sanırım yaşıyor.
Affedersiniz.
Doktor, o nasıl, iyi mi?
Durumu gayet iyi. Onu hastaneye tam zamanında getirerek çok iyi bir şey yaptınız hanımefendi. Ama maalesef bebeğini kurtarmayı başaramadık. Özür dilerim.
Oo, demek kız hamileymiş. Nasıl bir adam karısını ve çocuğunu öldürmek ister ki?
Rajlakshmi, Suverna'yı ağlayarak geri getiremezsin. Hadi bir şeyler ye.
Bunu bana nasıl yapabilir? Bana her şeyi anlatırdı. Benimle duygularını paylaşabilirdi. Bana hiçbir şey söylemedi.
Bayan Dulari?
Bayan Durga. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun içeri gelin. Gel oğlum.
<laughs> Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Sağ ol kızım. Gel.
Bu arada Diwali bitmiş olabilir. Ama sana tatlı getirdim. Tatlı yersen tatlı bir evliliğin olur. Annem hep öyle derdi. <laughs> Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Tripurari ile birlikte bana büyük bir iyilik yaptınız. Gelinim olacağın için çok mutluyum. Dhaani, bu evliliği istemiyor musun?
Hayır Bayan Durga. Dhaani çok mutlu gerçekten. Eğer onun rızası ya da isteği olmasaydı evinize evlilik teklifiyle gelir miydim hiç? Kayınvalidesiyle karşılaştığı için biraz utandı o kadar. Başka bir şey değil yani gerçekten.
Annem haklı. Dhaani benimle evlenmeyi kabul ettiği için çok şanslıyız.
Teşekkür ederim. Dhaani de senin gibi bir hayat arkadaşı olacağı için çok şanslı bence. Çok az dul yeniden evlenme şansı buluyor ama siz çok mütevazısınız. Bize gerçekten çok büyük iyilik yaptınız. Ayakta kalmayın. Lütfen oturun, buyurun. Hadi.
Oğlum, uyuyor musun?
Hayır, hayır babaanne. Otursana.
Ne oldu canım?
Tuhaf hissediyorum. O kızı aklımdan bir türlü çıkaramıyorum. Bir dulun evlenmesi güzel bir şey. Özellikle de Dhaani'nin. O zaman niye kötü hissediyorum ben?
Merhaba efendim, merhaba. Bay Viplav, Dhaani ile evliliğimizi kutlamak için bir parti organize ettim. Eğer arkadaşlarınızla birlikte gelirseniz çok mutlu olurum, daha çok eğlenceli olur. Bu arada lütfen hayır demeyin. Bu benim ilk evliliğim efendim. <laughs> Lütfen siz de gelin.
Tamam. Geleceğim.
Teşekkürler, teşekkürler efendim. Sizi bekleyeceğim.
Bay Daşrat. Neden bilmiyorum ama Dhaani bu evliliği istemiyormuş gibi hissediyorum. Sanki bu evliliğe rızası yokmuş gibi.
Hayır Durga, hayır. Bunun sebebi Dhaani'nin isteksizliği değil. Dhaani korkuyor. Evlenmekten korkuyor. Her kız evlenmeden önce böyle korkular yaşayabilir. Nasıl bir eve gideceğini bilmiyor. Bir yabancının evine gitmek zorunda. Ayrıca orada nasıl bir muameleyle karşılaşacağını bilmiyor. Ama bunu evliliği istemiyor diye yorumlamamalıyız.
Evet öyle. Ama yüzünde gördüğüm şeyin korku olduğunu hiç sanmıyorum. Evlenmeyi istemiyormuş gibi görünüyordu.
Bu doğru değil Durga. Varsayımlarla boşuna zaman kaybetme. Lütfen düğün için hazırlan. Bu evlilik gerçekleşmek zorunda. Ve bunu kimse durduramayacak.
Tamam efendim.
Hadi git.
Ama yüzünde gördüğüm şeyin korku olduğunu hiç sanmıyorum. Evlenmeyi istemiyormuş gibi görünüyordu.
Seni o kadar çok özledim ki. <laughs> Bak, geri dönüşünü kutlamak için parti bile düzenledim.
Artık geldiğimize göre üzülmenin bir anlamı yok. Yol boyunca hiç sesin çıkmadı. Şimdi de konuşmuyorsun. Şu haline bak. Yüzün asık. Eğer böyle davranacaksan burada ne işimiz var ki?
Çok doğru söylüyor Viplav. Uzun zamandır bir araya gelmemiştik. Hadi biraz eğlenelim. Seni şimdi güldüreceğim. Bir şeyler getireyim de keyfimize bakalım.
E hadi git o zaman, ne duruyorsun? Seni durduran mı var?
Sen burada asık suratla dikilirken keyfimiz kaçıyor be.
Merhaba Bay Viplav. Gelmişsiniz. Ben de sizi bekliyordum. Buyurun. Siz de buyurun lütfen.
Aa, yo ben iyiyim.
Ama Bay Viplav, sizin için çok özel bir sürprizim var. Lütfen gelin. Bir sürü ikramımız var. Buyurun lütfen.
Haklıymışsın. Dhaani Tripurari gibi biriyle nasıl evlenebilir? Yani şu adamın haline baksana.
Bay Viplav, lütfen kusura bakmayın efendim.
Davetin için çok sağ ol. Ve sen Bidulla'la evlendiğin için gerçekten çok cesursun. Bence bu çok takdir edilesi.
Teşekkürler efendim. Buyurun, oturun. Bir şeyler alın lütfen. Hey!
<laughs> Programımı nasıl buldun bakalım?
Harikaydı. Aklımı başımdan aldın. Hı?
O zaman ödülümü alırım.
Sana aldığım hediyeyi görünce aklını yitireceksin. Saf altın.
Eskiden bizim gibileri sırf o bakışlarınla öldürdüğünü zannederdim. Ama şimdi insanları gerçekten de öldürdüğünü düşünüyorum.
Sen ne saçmalıyorsun?
Hayır, saçmalamıyorum. Gerçekleri söylüyorum. Bu küpenin diğer eşini Bir kızın üzerinde buldum. Acımasız bir şekilde öldürülüp toprağa gömülmüştü. Yoksa o kızı sen mi öldürdün?
Ne cüretle böyle bir şey dersin sen?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Neden bu kadar ciddiye aldın? Gerçi bu kadar sinirlendiğine göre o kızı gerçekten de öldürmüş olmalısın.
<laughs> Yapma canım. Ben de şaka yapıyordum sana. Bu arada sen ne diyecektin?
Ne diyeyim ki? Dün gece yolda yürürken bir kızla karşılaştım. O da aynen buna benzeyen bir küpe takıyordu. O yüzden ben de aynısı sandım.
Birbirine benzeyen birden çok küpe olamaz mı? Ha?
Neden olmasın? Kesinlikle olabilir.
Aynen.
Ama o kız ölmemiş, yaşıyor.
Onu bıçakladım ve gömdüm. Nasıl hayatta kaldı ki?
İki seçeneğim var. Ya bunlarla beraber polise gideceğim ve onlara bütün gerçekleri anlatacağım. Ama bunun bana ne faydası olur ki? İkinci seçenekse
Gidip onu öldürürsen karşılığında sana ne istersen veririm, anladın mı?
bir düşün. Senin için büyük bir risk almış olacağım. Bu sana pahalıya patlayacak.
Sana hayal bile edemeyeceğin kadar çok para veririm. Ama önce işi hallet.
Sen onu olmuş bil.
Dhaani Tripurari gibi biriyle nasıl evlenebilir? Şu adamın haline baksana.
Hey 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 bayım bayım bayım. Hey, beni şehir hastanesine bırakır mısın? Dur. Durun.
Siz de gösterideydiniz değil mi?
Hı hı. Bir sorun mu var? Yardım mı gerek?
Evet, şehir hastanesine gitmem gerek. Çok acil bir durum. Beni bırakabilir misin? Ah, bırakırsanız çok sevinirim. Bırakırsınız değil mi? Bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler.
Yüce Tanrım. Çantanı unutacak başka yer bulamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.